Krefeld duyma, Krefeld alkışlar gelsin. Evet, gelin damadı hoş geldiniz. Şerefler getirdiniz. Keyifler nasıl kardeşler? Güzel vallahi tabii. Kışın ortasında böyle güzel bir havada düğün yapınca gelinlerin damatların keyifleri yerinde olur. Sefa hazır mısın? Şöyle bir üstüne düşen görevi yerine getirmen lazım biliyorsun. Gelin kızımızın duanı açacaksın ki düğünümüzün resmi başlangıcı olsun. Efendim usuller, adetler gereği damat beyden gelin kızımıza yüz görümlüğü şu anda takdim ediliyor. Kolay gelsin damat kardeşim benim. Erkeklerin hayatta en zor becerdikleri iş bu takı işidir zaten. Süper, harika. Dur dur dur, acele etme. Ne acelen var ya? Daha vaktimiz var, acele etme, ne yapıyorsun? Bir dakika. Sefa, sen bizi daha önce hiç geldin gördün izledin mi herhangi bir yerde, Stuttgart'ta falan? Biliyorsun bizim bir özelliklerimiz var. Yalnız burada ben sana şikayette bulundum. Sizin buranın insanları bilmiyorum. Bize karşı mı, sana karşı mı? Çözemedim. Uzaktan geliyoruz diye mi acaba? Alkışı yeterince alamıyoruz. Hani şöyle alkışlar gelse de dua öyle açsan diyoruz. Alkışlar damat bey için. Ya Bismillah, haydi bakalım.
Süper, harikulade. Teşekkür ediyoruz. Efendim arada bir böyle şakalaşıyoruz, kusurumuza bakmayın. on iki iki geçinceye kadar vur patlasın, çal oynasın, hep beraber oynayacağız ama önce gelin damat şöyle güzel bir dans yapsınlar, olur mu? Müsaade ederseniz. Gelin hanım, damat bey. Yani dans dediğim canım harmandalı dans değil mi kardeşim yani? Ne yok? Hani o da bir halk dansı değil mi? Hani dans deyince bu özel bir gösteri. Onu söyleyecektim hemen oradan. Bakın hanımların dikkati, gelin kızımız dedi ki dans ne ya, biz harmandalı oynayacaktık. Duydum buradan, haberim var. Evet, özel bir gösteri. İyi seyirler efendim. Buyurunuz arkadaşlar.
Bu gösteriye alkış bu kadar mıydı? Aşk olsun, aşk olsun ya. Yani, yani. Eyvallah, gerçekten güzel hazırlanmışlar ama şimdi tabii onların az önce düşündüğü gibi bu Ege'nin dansıydı. Bir de böyle bir slow, güzel bir yavaş dans yapsınlar. Ondan sonra beraber dans edeceğiz efendim. Yine istedikleri özel bir parçayla dans ediyorlar. Yalnız dans ediyorlar. Daha sonrasında ikinci parçada hep beraber eşlik edeceğiz.
Ben seni gördüğüm o an, ilk baktığın zaman vurulmuşum. Sen birden alev alan, kalbimde yanan ateş olmuşsun. Gözlerin gözlerime ömür boyunca misafir olsun. Sen benim sevda meleğim, sevdiceğim, bir tanemsin. Kaybetme aşkı bulmuşken, gel benimle sonsuza, tut elimden. İyi günde, kötü günde benimle olmaya var mısın? Ecel gelse de son nefeste aşkımı kalbinde saklar mısın? İyi günde, kötü günde benimle olmaya var mısın? Ecel gelse de son nefeste aşkımı kalbinde saklar mısın? Ben seni gördüğüm o an, ilk baktığın zaman vurulmuşum. Sen birden alev alan, kalbimde yanan ateş olmuşsun. Gözlerin gözlerime ömür boyunca misafir olsun. Sen benim sevda meleğim, sevdiceğim, bir tanemsin. Kaybetme aşkı bulmuşken, gel benimle sonsuza tut elimden. İyi günde, kötü günde benimle olmaya var mısın? Ecel gelse de son nefeste aşkımı kalbinde saklar mısın? İyi günde, kötü günde benimle olmaya var mısın? Ecel gelse de son nefeste aşkımı kalbinde saklar mısın? İyi günde, kötü günde benimle olmaya var mısın? Ecel gelse de son nefeste aşkımı kalbinde saklar mısın? İyi günde, kötü günde benimle olmaya var mısın? Ecel gelse de son nefeste aşkımı
Evet, alkışlar Merve ile Sefa için geldi. Merve, Merve ile Sefa gelin lan. Bana doğru biraz yaklaşır mısın? Şöyle bana doğru biraz yaklaşın. Biraz bir yaklaşın. Şimdi orası çok uzak. Gel gel gel. Kamera Cana sen de yaklaş. Abi röportaj, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Az önce şarkıda bir şey soruyordu. Farkında mısınız bilmiyorum. Siz birbirinizi seyretmekten hiçbir şeyin farkında değilsiniz de şu an normaldir. Evde izlerken belki D V D'leri falan farkına varacaksınız. Dedi ki iyi günde ve kötü günde benimle olmaya var mısınız? Ben de diyorum ki bu kadar misafirimizin gözünün önünde Merve Hanım iyi günde ve kötü günde Sefa Bey'le olmaya var mısınız?
Varım.
Evet Sefa Bey, iyi günde ve kötü günde Merve Hanım'la olmaya var mısınız?
Sonuna kadar.
Peki, biz de diyoruz ki bu güzel günü bizlere hazırladığınız için öncelikle sizlere ve ailelerinize çok teşekkür ediyoruz. Ama eğer izin verirseniz misafirlerimiz de sizlerle beraber dans etsinler, oynasınlar. Hep böyle sizleri uzaklardan izlemesinler. Evde televizyon izliyorlar zaten, yeter. Olur mu? Peki, o zaman güzel bir dans yapalım. Yalnız anneleri, babalar, amcalar, dayılar, teyzeler, Merve'yi ve Sefa'yı seven, onlar için buraya gelen bütün çiftleri dans etmek için yanlarına bekliyoruz. Buyurunuz.
Oto da var. Elin dilimdeki en sihirli kilit, hep mutluluğa açılır. Hepsi dertler, seve seve, gülüşünde hepsi.